Rahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salâh ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's-semerat. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecma'in. Ya Rabbi aziz şehitlerimizin ruhlarını şad eyle. Ya Rabbi ihanet şebesine, şebekesine karşı canlarını serfiraz ederek hemen şu sol tarafta abdestlerini alarak şehadete yürüyen, şu meydanda on altı on yedi şehidimiz olan o kardeşlerimize ve tüm şehitlerimize fazl-ı keremine rahmetini nasip eyle.
seksen milyon büyük bir aile olarak hep birlikte vatan, demokrasi, milli irade, bayrak söz konusu olduğu zaman gerisi teferruattır diyerek kol kola girmesini bildi ve dünyaya millet ne demektir bunu gösterdi. Bir haftadan beri bir etkinlik var, hatırlatma var, anma var. Bununla ilgili yarın özellikle Büyükşehir Belediye'mizin hazırlattığı on beş Temmuz Şehitleri Makamı diye adlandırdığımız on beş Şehitler Köprüsü'nün çıkışında Anadolu yakasında bir mekanın açılışını yapacağız yarın ve milletçe hep beraberce orada olacağız.
Buyurun Sayın Başkanım.
Saygıdeğer Genel Başkan Yardımcılarımız, saygıdeğer bakanlarımız, değerli il başkanım, milletvekillerimiz, teşkilatımızın her kademesinde görev yapan ve bugün burada birlikte olduğumuz değerli kardeşlerimiz, değerli misafirler, basınımızın değerli mensupları. Ramazan-ı Şerif'in sonunda Ramazan-ı Şerif bayramını birlikte kutlamak üzere buradayız. Rabbimize hamdolsun. Bize inananlara emrettiği oruçlarımızı tuttuk. İbadetlerimizi yerine getirmeye çalıştık. Verdiği nimetlerle oruçlarımızı attı, açtık ve şükrettik. Sofra, sofralarımızda daima dünyadaki diğer mazlumları düşündük. Bir ötekinin farkında olduk. Bu farklılıkları yaşayan bir Türkiye olarak geleceğe birlikte yürümenin onur ve gururunu yaşamaktayız. Dünya derin bir kaos içerisinde.
Değil farklılıklar, benzerlikler dahi bir arada yaşayamaz hale geldi. Şiddet kullanımı yaygınlaştı. Eşitsizliklerin çoğalması zihinlerde neredeyse normalleşti. Tahammülsüzlükler arttı. İnsanlık bilgi çağın hakkını veremiyor. Bunca bilgi arasında cahillik yaygınlaşmakta. Düşmanlıklar çoğalıyor. İnsani değerler ölmekte ve yok olmakta. Böyle bir dünyada Ramazan bayramını sadece Türkiye'nin değil, tüm gönül coğrafyamızın sorumluluklarını içerisinde kutlamaktayız. Türkiye sadece Türkiye'den ibaret değil. Boyunu eğen, boyun eğen, göz yuman, sorumluluk hissetmeyen, risk almayan, risk almaktan korkan, çaresizliği bir kader kabul eden bir Türkiye yok artık. AK Parti Sayın Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde engelleri aşa aşa, yokuşları çıka çıka, vesayetleri yıka yıka bugünlere geldi. Bütün teşkilat mensupları olarak, tüm yurdumuzdaki bu davaya inanmış olarak büyük bir sorumluluk içerisindeyiz. Yine aynı kararlılık ve azimle daha güçlü olarak Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde geleceğe birlikte yürümenin onurunu yaşıyoruz. Sizlerin ve tüm İslam coğrafyasının Ramazan-ı Şerif Bayramı'nı kutluyorum. Rabbimizden dileğimiz on bir ay sonra tekrar bizi bu güzel iklime kavuştursun. Tekrar birlikte olalım diyorum. Aramızda olmayan ve bugün, geçen yılda bugüne kadar aramızdan ayrılmış olan, rahmeti Rahman'da olanlara rahmet diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Başkanımız Sayın Kadir Topbaş'a konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz.